Ama şimdi o duayı öyle gelişi güzel konuşamazsın ki, söyleyemezsin ki İslami anlamda.
Neden? Dua etmiyor musunuz siz?
Cenabet olmaman lazım.
Cenabet olmaman lazım. Yani cenabet olduğun zaman...
O duayı okuyamazsın. İslami anlamda o duayı okumak günah.
Şimdi o zaman siz cenabet mi oldunuz?
Evet, ben şu an cenabetim. Dün akşam eşimle ilişkiye girdim. Gusül abdesti almadım.
Çok güzel giyiyorsun, böyle geniş giyiyorsun. Hep böyle geniş mi giyersin yoksa arada skinny de giyer misin?
Yok, böyle, Yok, bile giyerim.
Skinny giymez misin?
Yok.
Neden?
Ne?
Skinny.
Nasıl skinny?
<laughs> Ya Hacı abi şimdi geniş giyiyorsun ya, bir de skinny giyim var.
O ne yani?
Dar.
Bir an <laughs> dumura uğradım şu an. İki izlediğimiz Mr. Beast serisinden sonra beynimi toparlamaya çalışıyorum bir saniye. Skinny.
Ulan onu deme, senden duydum kardeş ya.
İlk defa mı duydun?
He.
Arada bir skinny de giy.
Ya skinny dedim, skinny dedim, o olmuyor işte.
Hep böyle bol mu giyersin? Arada skinny giydiğin zamanlarda oluyor mu?
<laughs> Bikini mi skinny mi?
Skinny abi.
<laughs> Yok, giydiğim olmuyor.
Nasıl, skinny giymiyor musun abi?
Yok, skinny giymem. Sikimi taşırım.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Abi skinny demek dar elbise giymek demek.
Ya,
skinny taşıyorsun, ben de biliyorum. Skinny giyer misin?
Skinny derken?
<laughs> Skinny abi dar, dar kesim. Şimdi geniş giyiyorsun ya abi.
He.
Bir de skinny giyim var.
Ha, ismi skinny giyim mi oluyor?
Evet. Giyer misin abi?
Evet, gidiyor. Makarada mısınız aga ya?
Yok abi.
<laughs> Makarada mısınız aga?
Giyimin ismi skinny abi.
Skinny. Türkçesi.
Evet, skinny.
Allah Allah.
Evet. Sen giymez misin abi?
Skinny giymek.
O şeyi düşünüyor hani, eğer burada tufaya geliyorsam skinny giyiyorum falan dese göte gelecek.
Senin aklına ne geliyor mesela skinny deyince?
Skinny deyince penis geliyor aklıma. Ne gelecek aklıma?
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Yani ne gelecek abi?
Abi hep skinny mi giyersin yoksa böyle geniş mi giyersin?
Nasıl?
Skinny mi giyersin, geniş mi giyersin?
Ne bulursam onu giyer.
Skinny giydiğin zamanlar oluyor mu abi?
Olur olur.
Ne zaman giyiyorsun mesela?
Dar zamanlarda.
Abi ekonomi nasıl değerlendiriyorsun? Problem var mı?
Ekonominin namına sen koyarsın. Nasıl problemden her şey problem. Ha, tuvalet 5 lira. Nasıl olacak?
Mazot kaç? Ben köylü çocuğuyum, köylü.
Ben Karacabeyliyim. Ben Karacabeyliyim.
Ya parti tutarak konuşmayalım kardeşim.
Türkiye'yi, Dünyayı doyuran bir yer, yöre Karacabey.
Onu geçeceksiniz.
Sen neyi geçeceksin? Gel götür hepsini Karacabey'e. Çiftçi bak ne yaptı ya? 3 tane uçağın açıcı, 3 tane.
Ya bırakın Yol yaptı, köprü yaptı, fabrika yaptı.
Buraya bırakacağız.
Kimin bunlar?
Daha ne oldu?
Kimin? Bu yol kimin ya?
Ben 70'ten beri asfalttayım.
Müsaade et.
Ne müsaade edeceğim seni ya?
Ya o zaman git o zaman. Girme ortaya. Yürü.
Bana bak. Adamı dinle. Sana insanlık yapıyor. İnsanlık yapıyor. Terbiyesizlik yapma. Şerefsizlik yapma.
Yok, küfür etmeyin. Yok tamam.
Moloz sensin lan. Utanmaz herif. Erzurum'dan gelmiş. Erzurum'dan senin gibi bir adam çıkmış. Yazıklar olsun. Terbiyesiz, şerefsiz. Bir saatten beri seni dinliyoruz ha. Çiftçi batmışmış. Nereye batıyor? Konuşup durma.
Pazar günü seçim olsa Cumhur İttifakı'na mı altılı masaya mı oy verirsin?
Kaliteye oy veririm, projeye oy veririm.
Kalite proje nerede?
Kalite proje siz nerede olduğunu görüyorsunuz. Muhalefet ne kadar kaliteli projeli?
Şu an çalışıyorlar. Altılı masayı takip ederseniz çalışıyor bana göre.
Hükümetine destek vermek kalite proje ise amen.
Ben öyle söylemiyorum. Siz sözümü çarpıtıyorsunuz sadece.
Sözümü ben çarpıtmıyorum bak.
Projeler karnımızı doyuruyor mu karnımızı beyefendi?
Aç mısın hanımefendi?
E tabi yetmiyor, yetmiyor.
Sabah bulgur çorbası, akşam bulgur çorbasıyla büyüdüm. Yokluğu bana anlatma.
Oo, yandık. 90 modele gitti. 90-80 model.
Oraya geç. Anneciğim sen kaç modelsin acaba? 90 modele gitti diye öyle aşağılayamazsın.
Olmaz.
Sen kaç modelsin?
Ben de 73 modelim.
Model üzerinden gitme.
73 modelim.
Modelin falan kalmamış yani öyle.
Ha, zenginim yani. Zengin miyim?
Model üzerinden gitme.
Zengin miyim?
Bak konuştuğun lafa dikkat edeceksin. Model falan filan 90 model.
Tamam da yollar yapılıyor diyorsun.
Sen kaç modelsin?
73 model.
Anneciğim sen bir söylesene kaç modelsin yavrum?
73 modelliyim. Yavrum mu? Sana bir tane vurdum mu uçarsın.
Ha? Bir vur, ben de sana vururum. Öyle şey yapma.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan?
Terbiyesizlik yapma.
Kadına ne biçim konuşuyorsun sen?
Terbiyesizlik yapma.
Sıçarım senin ağzına pezevenk.
Hayır. Bak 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 kalite ortaya çıkıyor.
Sen kimsin lan?
90 model sen nasıl bana dersin 90 model?
Polis çağırıyorum şu anda.
Konuşmuyor.
Bekle lan. Beklesene lan. FETÖ'cü. Siktir FETÖ'cü pezevenk. Gelsene polis çağıracağım. Sen kimsin köpek sıçağı.
Parti, vallahi parti kur oy vereyim yemin ediyorum.
Çok gençlerden yanayım ben. Atatürkçüyüz, gençlerden yanayız. Nasıl kaçtı pezevenk? 4 tane karı versen gider.
Nasıl çarşı pazar pahalı mı?
Çok güzel.
Sıkıntı yok diyorsun.
Allah Recep Tayyip Erdoğan'a var ya güç kuvvet versin, başımızdan eksik etmesin.
Ben öyle demiyorum.
Onun için de sen bunu boş ver. Onun için de ben ölürüm.
Tövbe aşkına, neden abla?
Benim ömrümü var ya benden alsın ona versin.
Biraz da ben konuşabilir miyim?
Yok,
Pahalılık çok. Çok hiçbir şey alamıyoruz.
Neden abla? Cennet vatan bu halde.
Yok yok alabiliyoruz. Alabiliyoruz. Yalan söylüyor, alabiliyoruz.
Ben Karamürsel'den geldim.
Evet.
Pahalılık çok. Hiçbir şey alınmıyor. Ne yeşillik, ne gibi hiçbir şey alınmıyor. Kiralar 6-7 bin lira.
Her şeyi alabiliyoruz, her şeyi alabiliyoruz. Allah
Evler trilyon. Alamıyoruz.
Allah başımızdan eksik etmesin gerçekten. Ekonomi
Abla dur bir açıklasın ablam ya. Bir dur ablam ya.
O mu yaptı?
Denetliyor.
Pahalılığı da söyle Emine.
Lütfen ya. Pahalılık yok öyle, bize de zam yaptı. Emekli paralarımıza da zam yaptı ya. Şimdi her şeyi alabiliyoruz. Yalan söylüyor. Aç mısın de bak ne giyiyor bak bak.
Dur.
Bak bak bak.
Benim kocam şu an 4700 lira para
bak. Hayır hayır bak hele bak bak para dolu. Ondan sonra da var ya giyimine bak, kuşamına bak, ayakkabısına bak.
Akraban mı abla?
Ablam.
Abla kardeşim.
Abla kardeş.
Nankör, nankör bunlar, nankör bunlar CHP.
Emekli para hiç yok, az.
Var var. Aa yeniden zam geliyor yine de. Allah ondan 1000 kere razı olsun. Ben hep onu diyorum. Benim ömrümü var ya ona versin. Suriye'den berbat olacağız oğlum. Berbat olacağız. Hayır.
Konuşmasın. Parası var, evi var, her şeyi var.
Niye? 36 yaşında oğlum var, evlendiremiyorum.
Yalan Yalan söylüyor.
Pahalılık.
Yalan söylüyor ablam bu benim.
AK Parti'yi destekleyenler diş mırnaktır. Bu ülkeyi batıran da sizsiniz. Bu gençliği bitiren de sizsiniz. Ablam sen devam et, git oradan çayını çorbanı iç. Ondan sonra AK Parti'yi de ver oyunu, Suriyelilerle beraber servis yaparsın. Hadi görüşürüz.
Lan yürü git, laf sokma bir de lan. Ne istiyorsunuz?
Randevu bulamıyoruz diyorlar.
ya ne istiyorsunuz ya?
Abla randevu bulamıyoruz diyorlar.
CHP gelsin de.
Abla ben CHP gelsin demedim ki. Sen randevu alabiliyor mu diye soruyorum.
Ya gülüyorum ama çok üzülüyorum ya. Vallahi çok üzülüyorum ya.
İyi nesi var sağlığı?
Sağlığın nesi mi var? He. Abla ne kullanıyor? Abla.
Sen ne kullanıyorsun? Sen tipine bak ilk önce bir. Şu kaşına gözüne küpene bak. Sen ilk önce bir adam ol, öyle gel, tamam mı?
Adam değil mi?
Adam değil, hiç adama benzemiyor. Şu haline Gencimiz böyle mi olur ya?
Filipta gibi delikanlı.
Genç dediğin genç gibi olur yani. Böyle kaşında gözünde küpe müpe, o ne öyle?
Tavuk döner alalım 55 lira. Ne sağlığından bahsediyorsun sen?
Düzelir düzelir, hepsi düzelir. 2023 gelsin hepsi düzelir.
Ne olacaktı abla 2023'te?
Allah büyüktür, ne olacağını artık.
2023'te Lozan bitiyor de şurada soyunacağım, kahkaha atacağım. Yemin ederim. Lozan bitiyor mu abla?
Bitiyor Allah'ın izniyle.
Soyun lan.
Soyun.
Ya cahil misin kadın?
Ne cahili lan?
Ekonomi nasıl iyi mesela? Onu bize anlatın.
Herkes araba sırasında diyorum.
Herkes araba sırasında.
Hayatında ya bu zamana kadar, bu yaşına kadar kaç tane kitap okudun?
Soyun lan.
Sana ne kattı? O zaman uygulanmamışsın.
Uygulamadığımı nereden biliyorsun?
Tamam sen diyorsun ki yok diyorsun. E tamam yok diyorsun. O zaman
Ya bunu bana nereden verdiniz de neşem kaçtı amına koyayım. Ne güzel Mr. Beast'te dünyamız bir değişmişti ya.
Biraz kendimizi geliştireceğiz.
Hayır ben az kitap okuduğum için mi araba alamadım ben?
Ben ehliyeti aldım.
Ne alakası var?
Hayır, Likayat.
Kıyadını anlamıyoruz ki biz senin.
Ya likayat dediğimiz yer ben ehliyetimi almışım ama araba sürmeyi bilmiyorum gibi bir şey oluyor bu.
Araba almak zenginlik bir şey değil artık. Bunu anlayın yani.
1990 yılında rahatsızlandım. Şimdi sağlık çok önemli.
ben sana geçim söylüyorum ama sen...
Ama bak lafı değiştiriyor. Böyle yaparsan konuşamam.
Tamam konuşalım da sen 99'da rahatsızlandım diyorsun. Ne diyelim adam şimdi bize 90...
Bu çocuğun gel tek ya. Bunlar böyle kanı koyuyor amına koyuyor. 5 kişi.
Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya.